Evet değerli dostlar, Yiğit Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalına hoş geldiniz. Önemli bir bilgiyle yine sizlerleyim. Arkadaşlar, kurum kuruluşlar, gelenekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Eskiden ayrılıyordu fakat bu 4-5 yıl önce değişti. İstisnası var mı? Tabii ki var ama önce istisna olmayanlara bakalım. Biliyorsunuz istisnalar kaideyi bozmaz. Ege Üniversitesi'nin derken arkadaşlar buraya kesme işareti falan gelmiyor. Dikkat edin. Bu şekilde yazmam lazım. Çankaya Lisesi'ni derken yine aynı şekilde kurum kuruluş olduğu için kesmeyle ayırmamam lazım. Bunun örneklerini tabii arttırabiliriz. Ben buraya çok örnek yazmadım yerim çok olmadığı için. Hocam istisna var mı? Var arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlarım, Avrupa Birliği kelimesine yani ismine gelen ek kesmeyle ayrılıyor. Bu istisna kabul edilmiş arkadaşlar. Veya kısaltmalar. Kısaltmalara da gelen ekler aynı şekilde kesmeyle ayrılıyor. Kısaltmalar ve Avrupa Birliği haricinde kurum kuruluşları gelenekler kesinlikle arkadaşlar kesmeyle ayrılmaz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.